Senin dava bugün bir karara bağlanıyor herhalde.
İnşallah. Günaydın canım.
Günaydın.
Yürüyüş nasıl geçti?
İyi.
Münevver yenilerini bastırmış ha.
Ne gereği varsa asılsız ihbardan başka bir işe yaramıyor. Bir de gördükçe canını sıkıyor herkesin.
Asılsız olduğunu nereden biliyorlar? Her gelen ihbarı değerlendiriyorlar mı ki?
Kayda değer bir şey söylenmişse mutlaka değerlendirilir. Şimdiye kadar 20'den fazla yere baskın yaptılar değil mi? Öyle biliyorum ben.
Yaptılar da sonuç alamadılar tabii. Hayatta olsaydı şimdiye kadar bulmuşlardı.
Polat, aşk olsun niye öyle söylüyorsun şimdi? Allah korusun. Ayrıca ben öyle bir şey olduğunu hiç sanmıyorum. Böyle davalarda ne olacağı hiç belli olmaz. Bir yerde bulunuverir. Şey hatırlamıyor musun? Murat Şarman'ın yeğeni kaçırılmıştı hani. Ne? Çocuğu buldular ya sonunda.
Ama o dava farklı. Kaçırıldığına dair bir şey yok.
Selin! Selin! Selin!
Tamam geldim, ne bağırıyorsun?
Ağaç oldum burada ya.
Saat 3'te buluşacağız demedik mi? Saatine baksaydın eğer ağaç olmazdın.
Sen yine ters tarafından kalkmışsın herhalde.
Ay, İnsanlar böyledir işte. Önce sinir ederler sonra da tersinden kalkan taraf sen olursun.
Of! Selin'cim amma agresifsin. Senin sinirlerin niye bozuk biliyorum ben galiba.
Öyle mi? Niye bozukmuş söyle ben de bileyim.
Hani şu ablanın sevgilisi. Neydi adı?
Ilgaz mı?
Hı hı, Ilgaz. Geçen gün sizinkilerle tanışmaya geldiğinde ona nasıl baktığını görmedim sanma.
Ne saçmalıyorsun ya? Nasıl bakmışım?
Hani böyle bir hoş hoş, kızarıp bozarıyordun falan.
Hiç de bile uydurma.
Bak, şimdi de kızardın. Ne oluyor sana şekerim?
Açelya uzatma. Sinirleniyorum.
Doğru söyle. Aşıksın ona değil mi?
Açelya!
Selin Ilgaz aşık, Selin Ilgaz aşık, Selin Ilgaz aşık.
Açelya! Sus! Açelya sus! Sus bak! Sus bak öldüreceğim seni burada. Sus!
Evi satmak gibi bir niyetleri var mı? Duydun mu hiç öyle bir şey?
Hiç sanmam. Münevver hayatta satmaz o evi.
Doğru.
Allah Allah. Kahvaltı bitmiş, hiç haber vermiyorsunuz. Aşk olsun.
Ne yapalım canım? Yarım saattir telefondasın. Yani açlıktan ölse miydik?
Ilgaz'la konuşuyorduk. Konu nişan olunca tabii daldık.
Aa, çok şaşırdık.
Ha, bir saat içinde almaya gelecek beni. Organizatörlerle buluşacağız. Son listeleri vermemiz lazım. Ay kimseyi unutmadık inşallah ya.
Selin, bak hala vaktimiz var. Arkadaşlarını davet etmek istersen ablanı söyle eklesin listeye.
Gerek yok. Çağıracak bir arkadaşım kalmadı zaten.
Canım benim.
Tatlı küçük yalancılar.